Ben Burcu. Almanya'ya kargo göndermek istiyordum ama nasıl yapacağım konusunda hiçbir bilgim yoktu. Önce Google'dan Almanya'ya kargo diye arayıp karşıma çıkan siteleri sıra ile arayıp fiyat aldım. Kargo 34 firması çok samimi bir dille, hiçbir şey bilmediğim halde sabırla beni dinleyip birkaç çözüm önerisi sundu. Almanya'ya kargo gönderirken yaşayabileceğim aksaklıklar konusunda uyarılar yaparak fiyat teklifini iletti. Ve inanır mısınız, diğer firmalar içinden en uygun fiyatı da kendileri verdiler. Fiyatı hemen onayladım. Paketim adresinden teslim alındı. Biz ürünü paketlemiştik. Ancak onlar hasar görmemesi için yeniden paketlemiş. Kesinlikle aldıkları ücreti hak ettiklerini belirtmek isterim. Online takip edebileceğim bir link ilettiler ve belirttikleri süre içerisinde Almanya'daki adresine varış yaptı. Sizin de Almanya'ya gönderiniz var ise hem fiyat hem de verilen hizmeti test etmeniz için kesinlikle tavsiye ediyorum.